Şöyle söyleyeyim, tabii ki nitrik oksit metabolizmasını etkileyen o kadar çok fazla ürün var ki. Bu ürünleri alt alta koyduğunuz zaman her biri birbirinden değerli. Bu konuda hiçbir şey söylenmeye gerek yok. Ancak tabii ki nitrik oksit metabolizmasını etkileyen bir takım amino asitler var. İşte L-arginin ya da L-citrulline dediğimiz. Bunlar nitrik oksit sentetaz enzimiyle nitrik oksite dönüşüyor. Ama burada tabii ki bu amino asitleri almak da bu işin aslında bir noktası. Sadece noni'yi aslında nitrik oksit metabolizması ile ilişkilendirmemek gerekiyor. Evet, prima o ama birçok yanında inflamasyonu, oksidatif stresi de azaltma özelliği var. Aslında siz bir taşla binlerce kuşu vurmuş oluyorsunuz. Burada noni'nin diğer ürünlerden, diğer toz halinde veya meyve suyu şeklinde olan ürünler var. Piyasada çok fazla, tablet şeklinde de var. Ama bu ürünlerde dediğim gibi hiçbir şekilde o ürünler bundan daha iyidir, daha kötüdür. Böyle bir şeye asla girmem. Girmeye de gerek yok. Çünkü onlar da bir değerdir. Çok da önemli bir vazifeyi üstlenmişlerdir. Ancak noni'nin diğerlerinden farkını ancak kullanan anlar. Kullanın, görün.